Evet arkadaşlar, balığa çıktık ama şu anda yağmur bastırdı. Bu şekilde efendime söyleyeyim. Olmaya devam ediyoruz bakalım. Nasıl olacak? Biz de bilmiyoruz. Sabah çıktığımızda hava güzeldi. Evet. Şu anda durum bu. Evet. Bu balıkçıların hali ne olacak böyle ya? Şuna bak. Şu rezilliğe bak arkadaş ya. Çektiği rezilliğe değer mi oğlum? Allah Allah. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Her taraf ıslanmış. Şuna bak. Her taraf ıslanmış. Analar, babalar, size söylüyorum. Sakın balıkçıya kız vermeyin. Öküz kalır yoksa. Öksüz kalır, öksüz. Evet arkadaşlar. Sakın balıkçıya kız vermeyin, öksüz kalır. Saygılar sunarım.